Acele. Doktorun dediklerini Bayram'a anlatmamız lazım.
Olmaz Fatma. Söylemeyeceğiz.
Niye söylemeyecekmişiz?
Çünkü böyle bir şey olmayacak da ondan.
Niye olmayacakmış Acele?
Sen ne diyorsun ya? Ha? Sen ne diyorsun Fatma ya?
Ya duymadın mı doktorun dediğini? Başka çare yok dedi ya. Ne yapacağız, çocuğun göz göre göre ölmesine izin mi vereceğiz?
İşte iyilik bankasıdır, başka bir şeydir. Bir yolunu buluruz, bulacağız.
Acele.
Ya sen duymadın mı kadının dediklerini ya? Ha? Salih'in anasıyla babasından öz kardeşi olursa diyor. Tövbe tövbe ya. Ya benim nikahlı karım Bayramdan ha? Benim sevdiğim kadın ondan hamile kalacak da bebek doğuracak öyle mi? Ya siz kafayı mı yediniz be? Kafayı mı yediniz Allah aşkına? Bu akıl alır bir şey mi? Bu olacak şey mi be? Ha? Bana bak. Bana iyice bak. Ben hayatta olduğum sürece böyle bir şey müsaade etmem, anladın mı beni? Ölürüm de buna izin vermem.
Ya sen ne diyorsun Acele? Sen ne diyorsun? Salih? Ha? Ona bir şey mi olsun? Ölsün mü çocuk? Şu küçücük bedenini toprağa verirken sen de vicdan azabından ölmeyeceksin mi ha? Tek yolu değil ki Acele. Zaten tüp bebek yapacağız.
Ne oldu oğlum? Ne dedi doktor?
Doktor dedi ki çocuğun kurtulması için bir ümit varmış aslında.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ha, neymiş abi? Neymiş bu Ümit?
Eğer...
Bayram? Ne oldu? Sonuçlar tutmuş mu?
Ölmem mi hiç? Ha? Tamam Salih benim kanımdan canımdan değil ama onun babası benim. Baba olmak yalnız aynı kandan olmak demek değil, o benim oğlum. Anladın mı? O benim oğlum, benim onu sevdiğim kadar da kimse onu sevemez. Ama Allah aşkına ya ben böyle bir şey nasıl razı gelirim ya? Ha? Nasıl razı gelirim? Ben aynada yüzüme nasıl bakarım? Ölürüm. Erir biterim. Yok. Olmaz, olmayacak.
Ya senin ne dediğini kulağın duymuyor Acele. Ya doktorun dediğini duydun diyorum ya. Ya başka çare yok diyor ya. Ya çocuk ölsün mü?
Bakacağız diyor. Bakacağız diyor. Elbet uygun bir iyilik çıkacak.
Ya ne zaman olacağı belli değil diyor Acele ya.
Ya yeter. Bak yeter. Yeter, beni delirtme yeter. Ya sen benden nasıl bir şey istiyorsun farkında mısın Allah aşkına ya? Ben nasıl razı gelirim, nasıl ederim? Hem sen, ya Allah sen böyle bir şey nasıl razı geliyorsun ya? Ha?
Anayım ben Acele. Anayım ben.
Ha?
Anladın mı?
Sen anasısın, ben babası değilim öyle mi? Ben ondan kabul etmiyorum böyle bir şey. Sanki benim içim senin yandığı kadar yanmıyor öyle mi?
Haceli, Mahmure Ana nerede kaldılar diyor.
Tamam geliyoruz be.
Tamam, ne bağırıyorsun?
Hazırlan hemen aşağıda bekliyorum.
Yaşatacağım seni oğlum. Ne olursa olsun yaşatacağım seni.
Ay. Hiçbirimizin kanı çocuğun şeysiyle tutmadı ya, çok üzüldüm.
Fatma'nın işi çok zor anne. Onun içi nasıl acıyor bir ben bilirim.
Sen nereden bileceksin be onun içini?
Nereden bileceğim? Anayım ya ben de işte. Bilirim yani.
Hem de dünyanın en güzel anası.
He. Ya hadi bizimki tutmadı anladım da Bayram'ın da tutmadı, çok şaşırdım ya. Ay Hüsnüm de çok üzüldü be. Merhametli tatlı bebeğim benim. Ama Sırrı, vallahi seninle de gurur duydum ha.
Niye ki anne?
Şey dediniz ya Elif'le, ilik bulunsun bütün masraflar bizden. Hangi bankadaysa gider alırız iliği, parayı bastırırız dediniz. Çok gururlandım seninle.
O işler öyle olmuyor anne.
Ya.
Alo?
Aşkım neredesin sen ya? Bana bak. Benim acil paraya ihtiyacım var.
Ha, öyle mi? Ne kadar?
Çok değil canım yani öyle harçlık niyetine 50-60 bin.
Aha, söylediğiniz rakam çok fazla değil mi?
Dediğiniz? O aşkım biz ne zaman sizde bizde olduk böyle? Hı? Ha tabii. Yeğenim olacak o zibidi kocan yanında. Rahat konuşamıyorsun değil mi? Şimdi ben düşündüm de sen bu paraya çok dedin ya. Ben onu 100 bin yaptım. Tamam mı? Bu parayla birlikte o sana daha önce bahsettiğim evrakları alıp buraya geliyorsun. Tamam mı?
Tamam oldu. Ben o zaman olumlu ya da olumsuz size geri dönüş yapacağım. İyi günler.
Bekleyeceğim efendim.
Hayrola canım, kimdi?
Şirketten aradılar. Bizim bu
Büyük Umutlar evinin mobilyaları için.
Benim imza atıp parayı teslim almam gerekiyormuş da muhasebeden aradılar sağ olsunlar.
Ha, iyi canım anladım. O zaman önce şirkete geçelim, oradan da eve gideriz.
Tamam, öyle yapalım daha iyi olur.
Anne, biz seni eve bırakalım, biz de oradan geçeriz.
Tabii.
İyi. Fatma. Hadi. Biz sizi rahatsız etmeyelim de. İnşallah geçmiş olur. Hadi artık canım, yüzünüzü düşürmeyin öyle, elbet bir hal çaresi bulunur ya. Hem Elif Hanım'ı duymadınız mı işte maddi olarak da şey edecek ya. Gerisi Allah'a kalmış yavrum. İyi hadi. Ben gidiyorum.
Selametle Hüsnü emmi. Allah razı olsun ya. Geldin uğraştın, şey ettin.
Habibe, kızım hadi sen evine git. Benimle böyle koşturdun, yoruldun.
Yok Mahmure Ana ya, ben yorulmadım.
Habibe! Hastaneden geldik zaten. Canımız burnumuzda. Az müsaade edersen biraz baş başa kalalım ha.